Merhaba herkese, iyi haftalar. Arçelik günlük görünüm. Bayağıdır dönüp bakmadık. BIST 100'ün en ağır hisselerinden bir tanesidir Arçelik'te. Şimdi Arçelik tabii Mart'tan bu yana şöyle görmüş olduğunuz gibi, şunu da bir kaldırayım. Görmüş olduğunuz gibi bir yükseliş trendinde, bu trendde devam ediyor. Şimdi birçok, yani daha önceki videolarda da söylemiş olma ihtimalim yüksek Arçelik videosunda. Yani bunu birçok videoda söylüyorum. 50 gün bir mıknatıs. Yani elimden geldiğince her videoda tekrarlıyorum. Bu mıknatıstan çok uzaklaşamazsınız. Aşağı yönünde çok uzaklaşamazsınız. Yukarı yönünde de çok uzaklaşamazsınız. Yani iki türlü de, yani diyelim bir hisse, hadi iş biraz muhabbete döküldü ama yani Arçelik atıyorum koptu geldi şimdi 22 liraya, 50 gün kaldı 26 lirada. Yani orada 50 ya 50 gün buraya gelecektir ya bu hisse 50 güne gidecektir. Bu hisse de 50 güne biraz hareket eder. Dolayısıyla çok aşağıda olduğu zaman fiyat 50 günden orada bir, eğer şirket özelinde kötü bir durum, kötü bir haber yoksa, yani işleriyle alakalı, orası tabii bir toplama noktası olur çoğu zaman. Çok yukarıda gittiği zaman kar realizasyonu geliyor demektir. Yani dünyada herhangi bir grafiği açın, 50 gün ortalamasını koyun. Yani her zaman şeydir 50 gün ortalaması. Yani görürsünüz bir mıknatıs gibi, o biraz ağır hareket eder ama hisseyi belli bir mesafede kalmayı başarır 50 güne. Yani burada da öyle. Çok uzaklaşmış, çok altına düşmüş, toplanmış, bir daha uzaklaşmış, bir daha altına bakın. Birçok hissede dediğim gibi bunu görürsünüz. Şimdi bu mıknatıs uzaktı. Biz en son baktığımızda bayağı da oldu. Ekim ayında falan baktık. Bir yakınlaştı yani. Güzeli hisse orada kaldı. Yani o fiyatlarda kaldı. 50 gün yukarı geldi. Bu çok olumlu bir görüntü. Dolayısıyla burada Arçelik'te hep söylüyorum bütün videolarda 50 gün üzerine bir strateji rahatlıkla kurulabilir. Yani 26.94'te 50 gün, 27'de diyebilirsiniz. Orası majör bir destek noktasıdır ve bütün strateji oraya göre yapılabilir. Tabii isteğe bağlı yani çok kısaca arkadaş günlük girdim çıktımcı buna müsait değil yani bu burayı alamaz tabii de. Kırılması halinde çünkü burada 25 desteği, orası da kırılırsa 22, 24, 23, 24, 24 desteğine doğru hareket beklenebilir. Biz bir satışlı bir senaryodan önce bahsedelim. Yukarıyı konuşuruz. Yani sağda solda görebilirsiniz. Bir ihtimalden de bahsedeyim. Bir obo ihtimali var mıdır? Şimdi bak, obolar bu tür grafiklerde görünür. Yani kalkıp da burada obo arayan adam var. Yani burada obo aranmaz mesela. Burada evet aranabilir. Bir obo var mı? Yok. Yani olmamalı. Şöyle ki oboların özel şartları vardır. Bu hissede o şartlar oluşmamış, özel şartlar.
Onu bir söyleyeyim. Hacimde biraz bir şey var. Kırıklık var, böyle hafif bir azalma var ama çok anlamlı bir şey yok yani. Böyle bize çok anlamlı bir çizgi çizdiremiyor o hacim azalması. Yani şuradaki gibi değil mesela azalan hacimler. Yine de dengeli. Ama o tür bir formasyon peşinde koşacak olan varsa stop için orada da aynı yere gelir. 50 gün ortalamasına gelir çekeceğiniz boyun çizgisi. Hiç farklı bir yere gelmez. Dolayısıyla tabii 50 günü avans da verilebilir bir miktar. Onu söyleyeyim. Yani bu 26 buçuklara kadar falan kapanışlar devam ederse o zaman düşünülür. Yani ya da strateji olarak satmak istiyorsanız satarsınız. Akım hala yukarı. 20 gün 8 gün şey olmuyor Arçelik'te, yani şu an bakılacak bir ortalama değil ama 8 günün üstünde mi? Üstünde. Bundan sonra üstünde kalacaksa 30 lira 6 kuruşun üstünde bir tepe yapmak zorunda. Yani tepeler yükselmeye devam ediyor Arçelik'te. Yani şurada bir şeylik oldu hafif ama burada da 1-2 kuruş geçti. Günci için tabii, kapanış için söylemiyorum. Dolayısıyla yeni zirvesinde 30 lira 8 kuruşun üstüne yapmalı. Bir düzeltme olacaksa da ondan sonra olmalı tabii. Yani burada 2 saatlikten belki günlükçü arkadaşlar yararlanabilir Arçelik'te. 1 saatlik 2 saatlik bir grafikten yararlanabilir. Orada da 30 Kasım'dan çekilecek bir trend yardımcı olur. Bir ısınma zaten yok. Hafif aşağı bir akım var yani. Çok şimdi hisse yukarı gidiyor ama tabii hafif aşağı bir akım veriyor RSI. O tabii burada 30 tepesinden aldığı için bütün ölçü oradan beri bir sallandığını gösteriyor. Kendi ortalaması 57. 57'nin üstüne çıkamıyor. RSI takip edecek olan arkadaşlar 58-59'u gördüğü zaman RSI'da kendi şeyinden dönmüş. Kıramamış yani. Ortalama direncinden dönmüş. 58-59 seviyelerini görürlerse biraz daha işler yoluna giriyor demektir. Şu an dediğim gibi bir şey var. Momentumda bir sıkıntı var yani. Böyle bir orayı kıramıyor falan. MACD de burada yine hafif aşağı ve yatay bir görüntü veriyor. Orada da ama histogram biraz silinmiş artık. Bir takip etmek lazım. Yani grafiklerde de dönüşler gerçekleşir de hisse de biraz yukarı toparlarsa o zaman dediğim gibi 30 lira 8 kuruşun üstüne bir tepe beklenebilir. Burada RSI'ya yani çok eğer momentum hızlı değilse, böyle çabuk bir hareket yoksa yukarı doğru, yani RSI yönünden 70 civarı, 70'in biraz üstü standart harekette kalırsa Arçelik 70 civarında bir gevşeme olabiliyor. Onu da göz ardı etmeyin. Çok kısa alım satımcıysanız. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Özel bir mum formasyonu. Yani şimdi burada bir Hamile ayı formasyonu var ama bir önemi var mı? O da yok. Yani burada çok bir önem arz etmez. İlle çok kısacıysanız 28 liranın altına dikkat edin. Yani bu şu mumu, şu soldaki mumun tabanını kaçmış burası? 28 lira. Tamam, yanlış söylememişim. 28 liradan aşağı kapanış oluyorsa belki tekrar hafif aşağı yönlü bir akım arkasından görülebilir. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Umarım yani yoluna öyle de zaten bir şeylik yok yani. Hani grafiğin genelinde böyle abuk sabuk bir durum gözükmüyor. Gayet normal yukarı dalgalarını yaparak devam ediyor. Umarım yine öyle devam eder. Herkese iyi haftalar dilerim.